Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bu bölümde Skywars oynuyoruz beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahmet iki Diamond Legend.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Bu arada Fatih de oynuyor arkadaşlar.
Evet.
Benim çarım oynuyor.
Bu Legend ne kadar saçma bir şey ya.
Fatih istediğin kadar topla, ben zaten sana gelmeyeceğim burada.
Niye abi?
Acıların çocuğu
Gelirim de.
Sen bana gel ya.
Apo, acıların çocuğu.
Yani yan sana bir tane pantolon verin geldi.
Bir dakika dur.
Aa, adam geliyor.
Acıların. Adam geliyor. Hemen gel zaten. Bok mu var? Gel.
Oh gel hadi gel gel gel. Ne oldu, öldüremedin mi? Ne oldu, ne oldu?
Bağırma hayvan Apo.
Ne oldu abim, ne oldu?
Hayvan.
Patlıcan ne oldu lan? Ne oldu? Kamil.
Kamiller. O altmış dörtlük artı bir de şeylik var lan.
Ben Kamil mi dedim? Kamiller mi dedim? Kamil dedim.
Gel Fatih, ben senin yeri ya- ayarladım.
Ah, Ahmet bu sen misin? Korktum lan.
Ha.
Biri dedim biri gelmiş mi?
Gel Fa- dur Fatih gel. Gel.
Adam, adama git adama.
Bir şeyin varsa bana ver.
Dönmedi.
Adam hemen birinci sandığa baktı.
Aynen lan, adama gideceğim.
Dur bir dakika bakayım hemen.
Adam direkt birinci sandığa bakıp geldi bana.
Ahmet ben de
Gel bak.
Hep bakmıyorsun, bakmıyorsun
sana yarar hiçbir şey yok abi.
Bak gel
öyle sen.
Sende göğüslük varsa bana at
sana
He?
ya.
al şu,
Sen bakmıyorsun öyle.
Ne bakmayacağım lan, manyak manyak mı?
şunu. Kılıç var mı? Bak bana geliyor hepsi tekrar.
<clears throat> Adamda belki diamond pantolon vardı.
Oğlum bende var. Bot mot var, bana atma.
Uuu Ender.
Her
Hah pantolon.
Ender ben ortaya gider.
Diamond değil. Dur lan. Dur İsmail, İbrahim bir dakika dur lan.
Benim lafım, öz lafım.
İbrahim bir dur lan hayvan.
Ana bunu niye attım lan ben?
Birine şey atabilirim.
Gel aç.
Bir dakika.
İbrahim Pekgül.
<laughs>
Açtı diyor da nasıl oluyor onu ben bir çözemedim niyeyse.
Ben de.
Abim bilgisayar açmıştır.
Öyle mi? Vallahi canına biz bilemediydik bunu.
Aynen bu, biz bilemedik ya. Helal.
Sende daimi şey var mı ee, Fatih?
Ana.
Külçesi.
Bana gelirseniz size şey demir chest
Bir tane var.
Ver, versene.
plate atabilirim.
Attım abi şu aşağıya. Ben şurada at. Efendim bir daha söyle abi.
Demir demir chest plate atabilirim size.
Adamlarda diamond, diamond varsa
Ya bende göğüslük yok abi ya, onu diyeyim de.
Gel de ben atayım işte.
ama hızını, hızını iç, hızını, içtin mi?
Neredesin?
İçtin mi?
İçmedim birader.
Sütünü içtin mi dermiş gibi. O ne lan öyle?
Hı.
Adam, adam fakir ya, fakir. Enderler gitmiyor ortaya.
Sana ne lan?
Sonra gelecekler kartopuyla çak çuk iniyor ortaya.
Ender ben ortaya gider.
Fa- Apo aman Fatih seninle bir akras, ak, aksiyona yapacağız tamam mı?
Hop geldim, ben ortadayım şu an. Abi ben yukarı çıkıyorum valla.
Tamam abi. Ben ben koruyorum Ahmet seni.
İnşallah adam yoktur, inşallah adam yoktur.
Sen git.
Evet adam yok.
Bak.
Bende taş kılıç var bu arada ya.
Oldu.
Tamam. Gel gel aşağıda adam var. Gel dalalım Fatih.
Tamam, geliyorum geliyorum geliyorum.
Ortaya gelin, ortaya gelin.
Aa adam burayı ne yapmış?
Ortada ben varım bir tek.
Dur bende pickaxe var.
Ortadayız da.
Bende pickaxe var.
Kır kır orayı kır kır. Dur dur.
Apo hemen şey yap, şey.
Bak buradaki benim Ahmet bak.
Daldım ben daldım. Gel gel gel.
Dur.
Öldüm ben.
Taş kılıç yap, taş kılıç,
Öldün mü?
Öldüm
taş.
Fatih sen nasıl öldürüyorsun lan sen?
dal abi.
Ahmet'in oyn. Aa ben bu adamı kaç kere gördüm lan burada.
Oğlum taş kılıç demişim.
Sen kimi öldürüyorsun oğlum?
Diamond kılıç yap.
Helal abi.
Ahmet aldın mı adam?
Ben öldüm ama en
Bak
Aldım da gel
azından.
yuka üstünde olan benim.
burada bir
Ortanın üstünde olan.
gel gel bir sürü eşya var burada. İstediğin bir şey varsa.
Şuraya
Ben
Aha ikiniz kalmışsınız
yapıyorsun.
bir şey chest plate
zaten.
Valla.
lazım ha.
Zaten ikiniz kalmışsınız aynı.
Aa biz kalmışız.
Eski kulelerde size, size gizli yeri göstereyim mi?
Ta- Biz biliyoruz İsmail, İbrahim.
Gir, gir şuraya.
Dur lan diamond şey alayım, diamond kılıcı bekledi.
Biliyoruz İbrahim.
Sakın o gizli yeri kapatmayın, içine giriyorum abi.
Orada bir sürü diamond chest plate var. Al hepsini.
Ben kendim sizin için feda ettim ama.
Fatih sen de direkt kazmışsın girmişsin hacı. Benim orada neydi diamond üstü falan giydim.
Sen biliyor musun onu? Bilgileri.
Biliyorum.
Sen dediydin ki bana şöyle dedin.
O yaprak kırıyorsun.
Şey dedin neydi? Kaz gir dedi.
Aa tamam şey.
Kaz girelim dediydin. Ben de kazdım. Ve kendim de
Altı tane,
Ben neydi
aldım sonra öldüm.
altı tane T S doksan arenada çıktı.
orada hemen üstümü bir giyiverdim orada sen bir baktım ölmüşsün hemen.
Neyse olsun, sen en azından aldın.
Görüyor musun seviye iksirlerini?
K D kırk sekiz.
Beşinde.
Görmedim sanma Apo.
İbo.
beş tane ender var lan bende.
İbo K D'nin <laughs> kırka inmiş abi.
Ne Ahmet bir daha söyle.
Şey, arenada büyü basmak var değil mi?
Görmedim sanma. Ne var?
Var mı?
Nasıl? Büyük.
Ben de lag var şu anda çünkü iki diş çekiyor benimki.
Niye?
Bakalım bakalım Fatih bir çektiğimi.
Seninkinde öyle bir sıkıntı var Apo, Fatih niye?
Ama ben de anlamadım da inşallah atmaz ya. Hiç kapışmalı olmadı ki ne oluyor?
Hadi Ahmet ben yukarıya hazırlıyorum. Ama önce bir şey var yapayım.
Ana Fatih gitmiş.
Yo ben buradayım.
Öldü Fatih manyak. Bilmiyorum.
Ben öldüm.
Kime öldürdün Fatih'i?
Ben, bak Ahmet şimdi benim seviye iksirleme yumulacak bak kes.
Ahmet'in öldürdüğü adamı öldüm ben. Oha yok.
Fatih şeye gir. Aa, Apo'nun seviye iksirini iç, iç içine gir hadi. Gir gir.
Fatih yapma lan bak küserim bak.
Ya oğlum yapmayacağım da zaten. Da ben bir şey, bir dakika bir şeye bakayım.
Neyle?
Bir de otuz ikilik var. Hayvan gibi şey yapıyor ya.
Ya o...
Değil mi?
Lan açtı daha açal beş dakika on dakika anca olmuştur. Yüzde altmış artı kalmış yetmiş birden ya. Tövbe estağfurullah. Ne kadar çok hızlı gidiyor değil mi arkadaşlar laptoplar?
Ah şarjlı geldi.
Yo.
Bir de, yo benimki niye? Bizimki öyle gidiyor. Bir de üç kişi çekiyor ya. Utanmaz arlanmaz şey.
Beş, beşlik yap beşlik.
Depenize. Of of Ahmet çok pis gözüküyor lan.
Ayakkabı yap. Bence ayakkabı yapmayacak.
Ne?
Ahmet çok kötü gözüküyordu. Çok böyle giyin, giyili giyili.
Başka yap bir de.
Hadi Ahmet hadi koy hadi. Hadi koy.
Altılık yapma.
Oğlum niye kıvrık yapıyor?
Üç elmayı da ye. Dıkın. İçeceklerin hepsini topla.
Ben bugün çok zenginim lan bu oyunda.
Lav lav alsan oğlum.
Manyak var ya zaten.
Ateş direnci var değil mi?
Ateş direnci yok yok.
Ahmet'e vuruyorum. Ahmet aşağıya düşmesi lazım. Düşmüyor. Neden?
Değil mi neden?
Neden olabilir?
Şunu Fatih kırsana ya.
Arkadaşlar bugünkü üçüncü çekim video çekişimiz.
Neyi?
Yo. Nerede üç? Ben
Tabi lan bir,
Biri canlı yayın.
hatırlamıyorum.
bir canlı yayın değil lan. Biz Fatih ve İsmail'le bayağı bir çektik. Ali de vardı hatta. Ama atamıyoruz. Niyeyse.
Niye? Niye?
İşte atamıyoruz.
Kırdım Ahmet şu oradakini. Şunu da kırıyorum.
Benim haberim yok Apo öyle şeylerden. Benden habersiz yapıyorlar bu işleri.
Olaydı birader olaydı ne yapalım. Geleydin olaydı ya. Ondan mı söyleyelim Ahmet ya?
Apo kazman falan varsa kır şuraya.
Bağırırım, çağırırım. Oha abi ya vallahi.
Ahmet bak, Ahmet bana bak, iyi bak.
Bakın.
O zaman hadi birbirinize çabuk kapışın.
Lan oğlum aha adam.
Çünkü bunun şarjı gittikçe azalıyor.
Hemen azalıyor mu da?
Ahmet, fakiriz, dört tane
O zaman şarja sok Fatih.
Evet.
enderimiz var.
Allah Allah.
Ya genel azalıyor da gerekirse kabloyla ayarlarım ben onu. Sıkıntı yapmayın. Şuraya bir torç koysanız abi bak.
Neyini yapıyorsun?
Bak şuralara.
Torç yok mu?
Bak olsun koyun.
Adam şarjı bitecek diye bitirin diyor ya. Bir elde atarız sen merak etme Fatih seni.
Çabuk hadi. Hadi hadi hadi. Bir elde atacağım da zaten.
Fatih kömür olsa yaparız elhamdülillah.
Ah, Ahmet yaptı, ben de koşayım biraz. Çok uz kilo verdi aldım. Ha. Ha, koy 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 koy. Anam laka geliyor ya.
Tam kale gibi oldu ağzını kırayım. Oradan bak çıkacak.
Bir kat daha çekelim mi yoksa dursun böyle?
Yok dur.
İyi ya, yeter yeter.
Hayvan gibi oldu lan.
Dur.
Dur bakayım ben iksirler miksirleri içeyim hepsini.
Ben de. Bekle bir dakika ben de.
Kapışmalarını merak ediyorum.
Ben yeneceğim.
Ben de şu şu bloğun üzerindeyim bakın ben. Bir tane fazla koyduğunuz bloğun.
Abdullah'ın İngilizcesi Abdullah'ın İngilizcesi iyi olduğu için İngilizce kullanıyor adam ya.
Bak Abdullah oraya. Abdullah bak. Apo.
Heh.
Bak şuraya bak. Bir tane fazla blok var ya şurada.
Hı hı.
Onun üzerindeyim ben. Arkanda.
Ama biz seni göremiyoruz Fatih.
Tamam gördüm gördüm.
Heh. Şu anda eğildim. Ana oğlum beni aşağıdan atıyor.
Hadi Ahmet.
Dur bekle hacım hemen şunu da ayar.
Daha bir tane daha içecek vardı herhalde.
Aa, biri aşağıya T N T atmış.
Tamam.
Bak bak.
Ben attım lan.
Re rejenerasyon ikisi.
Ben alıyorum, bir dakika dur alacağım.
Hadi apa başlayabiliriz.
Bir. Dur bekle dur şunu da yiyeyim.
Oğlum ben sabahtan beri aynı yere gidip duruyorum Allah Allah.
Bir, iki, üç başla.
Oha şöyle vuruyor. Oha Apo ta nerede vuruyor?
<laughs>
Heh.
Lan.
Oha Apo nereden vuruyorsun ta?
Oha abi dur abi oha oha.
<laughs>
Aaaa!
Kaç can kaldı ama?
He?
Kaç can kaldı?
İki.
İki mi? Daha fazla olması lazım mı? Aa, olmaz.
Ahmet ben sana ne biçim vuruyorsun lan?
Ya ben mi?
Ben ben.
Oğlum ben ilk başta başladım şeyle düz elle vurmaya başlamışım.
Ben sana ne biçim vuruyordum ama çok hızlı vuruyordum ben sana.
Ya o da seninle alakalı bir şey değil apacım yani.
Harbiden bak şey hile mile yok bende şu an.
Neyse hadi durdur da bir tane daha çekelim. Hadi durdur.
Bakayım bir dakika.
Aynen.
Devam ettirelim.
Şimdi durdurayım videoyu.
Kaç dakika oldu Apo şu an? He?
Bir dakika videoyu bir durdurayım Ahmet. Evet arkadaşlar tekrar oynama kararı aldık. Başla. Başlayacak beş dakika beş saniye.
<laughs> Başla başlayacak. Lan Apo.
Eski dünya.
Evet bunun öyle kötü ses var.
Ya iki sandık çıkıyor buradan da ya. İşte bir pop çıkmıyor.
Allah Allah. Şimdi İbo'nun hemen ölüş şeklini göreceksiniz. Hemen ölecek.
O kılıç varmış.
Dışarıya bakalım.
Aa, arkana bakmıyor.
Fatih sana gelelim mi gelmeyelim mi?
Öldüm.
Gelin abi ya, ben burada ölürüm.
Öldüm, öldüm,
<clears throat>
O zaman diamond üstlük falan varsa verebilirsin.
öldüm. Adama çıksaydı kendi giyerdi bu.
Ahmet öldü lan.
Öldüm ben o. Hep noob İbo yüzünden oldu bunlar.
Aa, şu gelen sizsiniz.
Taşla biz oluyoruz.
Adam ok atacak, ok, ok attı, ok attı.
Oo. Ö, Apo gidiyor. Hop gitmedi.
Ok attı, ok attı.
Sağ ol Fatih kardeş. Ne atıyorsun lan şerefsiz?
Konuşma İbo.
Kartopu at.
Öldürecekler. Öldü.
Aaaa!
Hayvan!
Fatih sen de dal hemence.
Bir dakika durun, ben nereye dalsam?
Ortaya dal.
Ana oyundan attı lan beni, dur. Bir daha söyleysen odanın şeyini.
Ee, iki on üç.
Arena. iki on üç dur.
Aha. Hadi.
Dur.
Fatih sen dal bak. Ortaya git, ortaya. Ortaya doğru git. Yana gidersen hiçbir şey yapamam.
Dur dur.
O Fatih'e bak ya, diamond. Ama diamond yok da demir, demir vermiş.
Diamond hiçbir şey yok ki Fatih'te. <laughs> Fatih'in üstü kamaş iyi lan. Komikmiş yani abi. Bu anlamda. Kaç kaç kaç. Hatırladınız mı?
<laughs>
İşte bu da böyle diye.
Fatih kaç kaç kaç.
<laughs> Bir tane adam aldım İbo.
<laughs>
İyi. Şey ne diyecektim ben? O video o videonun şeyi o videoda kartlar da vereceğiz.
Helal.
Kartlar da vereceğim daha doğrusu. Oradan izleyebilirsiniz.
Evet orada benim. Orada benim. Öyle bir bağırış şeklim var.
Masum köylü.
Fatih
Apo
Kaç
alaman adamı.
bir şey soracağım sana.
kaç kaç.
<laughs>
Ama sana orada bir şey soracağım. Niye onu best of montajı
Fatih adam var, adam gitme geberir.
Onu koyamadım ya.
koyaydın?
Göz, gözükmediği için orada.
Niye koyayım? Nasıl ne gözükmedi hiç?
Yani sen gözükmediğin için orada. Fazla gözükmüyor.
Gördün ya oğlum yanda düştü.
Aa, iki kişi kalmış.
İşte fazla gözükmüyor.
Bir ben bir de o adam.
Evet oğlum. Öte ortada.
Aa, sen orada ne yapacaktın biliyor musun? Böyle yakınlaştırma tekniğiyle yakınlaştıracaktın.
Aa, Fatih adam geliyor, adam geliyor. Kaç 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 kaç.
Geldi Fatih adam.
Lav varsa lav lav varsa
Sen onu
Nasıl
lav.
yakınlaştıramazdın.
yakınlaştı? Ha, yakınlaştırma yapabilirim de.
O Fatih'e bak, akıllı akıllı düşündü. <laughs>
O.
Aa, Fatih şurada aşağı.
Fatih dal bence öleceksin çünkü.
Fatih oraya lav mı koyulur ya?
Oo helal helal. Ana.
<laughs> Tek attı adam.
Tek attı lan adam Fatih'e.
Vuramadım ki. Ama olsun, yine de ikinci olduk.
Tek atmadı. Hayır, vurdu aşağı düştü.
Yani ilk oynayışlarım bunlar benim.
Ha tek attı, görmüyor musun? J M C tarafından öldürdüm.
Tamam, vurdu vurdu aşağı düştü.
Ya İbo aşağı düşmedi, öldürdü.
Ve bu, buradaki chestleri de yakarım, tamam mı?
İbo tamam abi.
Adam akıllı dursunlar, bana şekil şükül yapmasınlar.
Neyse o zaman videomuzu burada bitirelim.
Evet.
Hoşça kalın.
Oy.
Oyunların keyfini çıkarın. Sağlıkta kalın. Hoşça kalın. Yeter ki oyunda kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakal.
Oo, şıkım.